Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Ee, basit Azeri mızrabı diye başlık attım bu videomuza. Daha önce biliyorsunuz çok çok önce e, bir Azeri mızrabı çalışması yapmıştım. Fakat orada daha kompleks bir e, mızrap göstermiştim. E, onu da yeniden hatırlatacağım ama e, birçok türküde, özellikle altı zamanlı türkülerde kullanacağımız, yani bunun yöresinin ille de Azerbaycan olması şart değil. E, ki çok sayıda mesela Erzurum türküsü e, var, Kars türküsü var. Gerçi Kars Türklerinin e, çok büyük bir bölümü, özellikle Iğdır civarından derlenmiş olan türküler e, Azerbaycan menşeli e, türkülerdir. E, Rus Harbi sırasında e, o taraftan geçmiş olan ve e, Kars'ta, Iğdır'da yerleşmiş olan e, Azerbaycan e, kökenli olan e, Türklerin e, taşımış olduğu türküler. Mesela Kimin Ağrıyır Canı, Okşayıptı Mercanı, Mercanı biliyorsunuz Çay türküsü var. Ben albümde de seslendirdim onu. Ee, Kars kayıtlı ama Azerbaycan türküsüdür. Ee, çok sayıda repertuarımızda türkü vardır Azerbaycan kökenli. Bunu belirteyim. Hatta onların birçoğunun bestecisi bile bellidir yani işte Azerbaycan'da. Ee, bu hassasiyeti çok biz e, şey yapmıyoruz yani e, halk müziğimizde maalesef e, dikkat etmiyoruz. Bestecilerine dikkat etmiyoruz. Böyle anonim türküler deyip geçiyoruz birçoğuna. Bestecisi birçoğunun belli çünkü. Ee, şimdi e, altı zamanlı türkülerde kullanabileceğimiz, tabii bütün altı zamanlarda değil ama bazı altı zamanlarda e, Azerbaycan türkülerinin dışında kullanabileceğimiz bir mızrap. E, daha öncekini bir hatırlatayım bakın. E, kompleks bir e, mızrap göstermiştim. O daha çok tar sanatçılarının kullanmış olduğu bir mızraptı. Şurada R perdesini de alalım. Yani Silifke e, mızrabında kullandığımız ve aşağıda biten mızrabı aşağıda bitiriyoruz. Sonra yani yukarıdan başlayıp, başlayıp aşağıda bitiriyoruz. Aynı e, kalıbı bir de aşağıdan başlayıp yukarıda bitiriyoruz. O şekilde bir at, e, şeydi, mızraptı o. Hatta örnek bir de e, türkü göstermiştim. Bu türküde diye orada kaldığımız bir yerde atmıştık. Ama şimdi bu dersimizde e, başka arkadaşların da, başka hocaların da e, tarif ettiği basit Azeri mızrabı. Aslında Azeri mızrabı deyince ilk akla gelen mızrabı göreceğiz. Altı zamanlı dediğim gibi. O da şu şekilde. Yani Silifke mızrabında kullandığımız şu e, sıkıştırılmış Ankara Van. Aşağıda bitiyor bakın. Ankara yukarıda, sonra bir Van indiriyoruz. Ankara Van. Hatta Ankara Bursa olarak Silifke mızrabında gibi kullanıyoruz ya hani burada Ankara Van, ondan sonra aşağıdan başlayarak sondaki üç zamanlıyı, ya başta Ankara Van derken şimdi görsel olarak da ben hemen e, ekrana yerleştirmeye çalışayım, ekranın bir yerine. Orada göreceğiniz üzere ilk üçlümüzde yapıyoruz. Ondan sonra ta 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 yapıyoruz. Sondaki üçlü. Yani bir, iki, üç, sonra dört, beş, altı şeklinde yerleştirmiş oluyoruz. Mümkün olduğu kadar yavaşlatmaya gayret göstereceğim. Bunun üstünde ısrarla duracak olursanız rahatlıkla bu mızrabın oturacağı kanaatindeyim. Evet. Örneğin işte şeyde çok meşhur bir türküdür. Atem Tutem Ben Seni. Bunun, e, bu kaydımın ardından e, onun da dersini inşallah hazırlayacağım. Olduğu gibi bakın. Si, re, do, re, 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 si, do, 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 si, do, re, re, do. Si, re, do, re, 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 si, do, do, do şeklinde e, kullanabileceğimiz, çok e, da yoğun bir şekilde kullanabileceğimiz bir mızrap, e, ihtiyaç duyacağımız bir mızrap. Son bir kez daha e, bu kalıbı göstereyim görselle birlikte. Fakat e, diğer daha önce hazırlamış olduğum e, Azeri mızrabı e, videosunu da izleyin arkadaşlar. Eğer o mızrabı yapabilirseniz biraz daha e, ileri seviyede arkadaşlar, e, çok böyle gösterişli güzel bir e, çalımdır o. E, onu da ihmal etmeyin. Evet, bu şekilde Azeri mızrabı videomuzu tamamlayalım ve bu mızrabı uygulayacağımız derslerle e, sonrasında devam edelim. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.